Peygamber Efendimiz zamanında Necaşi Müslüman olduktan sonra İslam ahkamı ile hükmetmedi diyerek günümüzdeki sistemler ile hükmetmeyi savunan kişiler var. Bu konu hakkında ne söylersiniz?
Yani bir kere Necaşi bizim için delil değildir.
Diye bir soru var.
Necaşi kim? Peygamber mi? Necaşi sahabi de değil, alim de değil, peygamber de değil. Delil olan Kur'an'dır, sünnettir. Necaşi'nin yaptığı bir kere delil değildir, bu bir. İkincisi, Necaşi zaten daha İslam ahkamı gelmeden zaten vefat etti. Daha yani İslam ahkamı bir anda gelmedi ki. Yıllar sonra gelmeye başladı. Mekke'de zaten 13 yıl boyunca ahkam yok zaten yani. Medine'de İslam devleti kurulduktan sonra hükümler gelmeye başlıyor. Mekke'de sadece namaz emredilmiştir. Ne diğer farzlar farz kılınmıştır, ne de haramlar haram kılınmıştır, ne de faiz gibi bir takım hükümler gelmiştir. Bunların hepsi son zamanlarda gelmiştir. Peygamberimizin ölümüne yakın yıllarda geldi bu hükümler. Zaten Necaşi zamanında bu hükümler yoktu ki bunlarla hükmedebilsin. Ayrıca zaten o zaman televizyon yok, radyo yok, telefon yok. Necaşi nereden bilecek bir hüküm gelmiş olsa bile o Habeşistan'da, Peygamberimiz Mekke'de, Medine'de. Nereden oraya haber gidecek? Öyle kolay mı yani oraya haberin gitmesi? Ayrıca bir diğer nokta da Necaşi imanını çok açık bir şekilde ortaya koyamadı ki. Zaten imanını açık bir şekilde ortaya koyabilseydi o makamda kalamayacaktı ve hatta öldürülecekti. Açık bir şekilde ortaya koymadığı halde yine de öldürmeye kalktılar. Necaşi'ye karşı bir ordu meydana getirdiler muhalifler. Duymuşlar gizli iman ettiğini ve ona karşı savaş başlattılar. Hatta oradaki Müslümanlar Necaşi için dua ettik diyorlar, savaşı kazanması için. Cafer bin Ebi Talib radıyallahu anh mesela onun için o savaşta onun kazanması için o gün oradaki Müslümanların dua ettiğini anlatıyor. Yani bir ölüm tehlikesi var. Ahkam o zaman zaten gelmemişti ama gelmiş olsaydı bile Necaşi o makamda kendini gizleyerek belki oradaki Müslümanları korumaya çalışıyordu. Oraya sığınmış olan Peygamberimizin gönderdiği Müslümanları koruması gerekiyordu. O koruyabilmesi için de kendini gizlemesi gerekiyordu. O Müslümanların hayatını kurtarabilmek için.
Bir zaruret durumu var yani. Yoksa ya öldürülecekler, yani Necaşi makamından düşürülse, ki düşürmeye çalıştılar, isyan hareketi başlatıldı. Necaşi eğer savaşı kaybetse, makamdan düşürülse, büyük ihtimalle oradaki Müslümanlar ya öldürülür ya da sınır dışı edilir. Mekkelilere teslim edilir. Bu da her halükarda ölümle sonuçlanabilecek olan bir şey. Böyle bir durum var. Yani şimdi peygamberimizi ve diğer peygamberleri örnek almayıp Necaşi'ye mi kaldınız yani? Necaşi'nin durumu bu. Yani kendilerinin yanlış metotlarına bir delil arıyorlar.
Aslında delil bulamadıklarını gösteriyorlar.
Delil bulamadıklarından böylesi zayıf şeylere sarılıyorlar. Burada bir delil yok yani. Kendilerinin bugün İslam ahkamı tamamlanmış bir vaziyettedir. Ve biz de Müslümanız ve Müslüman bir toplumdayız. Bu topraklar da Müslümanların toprağıdır. Şimdi sizin durumunuzla Necaşi'nin durumu bir mi? Din tamamlanmıştır, o zaman tamam değildi. Hükümler gelmiştir, bugün elimizdedir, o gün öyle değildi. O gün onun o makamda kalması Müslümanları korumak içindi. Bugün böyle bir durum söz konusu değil. Ayrıca Necaşi'ninki Müslümanları koruma stratejisi. O bir hareket lideri değil ve onun yaptığı şey de bir metot değil. Sadece birkaç Müslümanı koruma stratejisidir. Peygamberimizinki ise bize örnektir ve o bir hareketin metodunu ortaya koymaktadır. Yani Müslümanlar gizli saklı işler yapmayacak. Kendilerini, imanlarını gizlemeyecekler. İmanlarını ortaya koyacaklar. Ve tevhidi anlatacaklar. İnsanlar tevhide alenen davet edecekler. Belki kısa bir süre bazı topraklarda, bazı ülkelerde gizli faaliyet yapabilirler. Çok baskı varsa, Doğu Türkistan'da olduğu gibi, çok baskı varsa belki buralarda gizli faaliyetler doğru olabilir ama yani mesela bizim kendi topraklarımızda bu topraklar oldu bitti Müslümanların elinde, neden gizlenelim yani? Ve Necaşi bir hareket metodu ortaya koymamaktadır. Necaşi sadece oradaki Müslümanları koruma stratejisi uygulamaktadır. Bir kişinin uygulamış olduğu şey bir dinin hareket metodu değildir. Dinin hareket metodunu Allah ve peygamberi belirler. Başkaları belirleyemez.
Necaşi'yi değil, biz peygamberimizi örnek almak zorundayız. Necaşi normal bir insandır. Korkmuş da olabilir. Olamaz mı? Korkmuş da olabilir. Necaşi o makamı seviyor da olabilir. Makamı bırakmak istemiyor da olabilir. Olamaz mı? Peygamber mi yani? Peygamberi örnek almıyorsunuz da Necaşi'yi mi örnek alıyorsunuz? Yani yanlış metotlar izleyenler yanlış metotlarına doğru deliller aramaya çalışıyorlar. Yanlış metotların doğru delilleri olmaz. Boşuna uğraşmasınlar.